Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bir tane arkadaş bu aracın aynısıyla haftaya sınava gireceğini söylemişti. Onunla alakalı bana bir yardımcı olur musun? Pek anlayamadım bunu sürüşün dedi. Şimdi bu arabayı şu arkada bunun bittiği yerin şu araya sokacağız, park yerine. Benim bu arabadaki negatif dezavantaj, bu böyle arabalarda, böyle römork olan arabalarda genelde şu arka teker de dönüyor. Dört çeker değil, tek teker oluyor. Ama benimki çift teker, dört çeker bunların ikisi. Çamurda kumda kaldığı zaman bizde onun arkası döneni de var. Onlarla manevralar çok daha güzel, kolay oluyor. Ama bunda biraz şeyi var, problemli. Bizim arabada biraz daha zor. Zaten böyle bir durumda, böyle arabada öğrendiğiniz zaman bu römork parkını çok daha iyi kullanabiliyorsunuz bu römorku. Ben bu arabada öğrendim. Şimdi biraz ileri gideyim. Park edeceğim yeri de göstereceğim size. Bu aynaya GoPro'yu bağladım. Şimdi bu nasıl park edilir? Şu araya bu arabayı buradan geleceğiz. Şuradan bu araya bu arabayı park edeceğiz. Bunu size dediğim gibi bu römorkun belirli bir şeyi yok. Formülü yok. Ben sadece park ederken sesli düşüneceğim. Umarım o arkadaşa bir yardımımız dokunur. Dediğim gibi bu araya gireceğiz. Burası oldukça dar. Şu çizgiyi görüyor musunuz? Ben hep burayı kendime baz alıyorum. Arabanın sol tekerlerinin hepsini bu çizginin üstüne bastırarak buranın sonuna kadar park ediyorum. Genelde benim park yerim bura. Diğerleri bu bizim deponun içinde başka yere park ediyor. Şimdi şurası da kafanın manevrasını bayağı bir zorlaştırıyor. Dar bir alan olduğu için. Çok güzel eğitim alanı. Ben burada öğrendim bu tırın nasıl kullanıldığını. Burası çok güzel bir eğitim alanı oluyor aynı zamanda. Şimdi parka geçelim. Orada çok daha net göreceğiz inşallah. Da kafama da telefon aldım. Şimdi bakın ben böyle gidiyorum. O aynadan görüyor musunuz bilmiyorum. Burada arabayı bastığı yere, arka tekeri bastığı yere kadar getirmemiz lazım. Onu da göstereyim size. Şöyle. Şimdi burası böyle bir park alanı. Bu arabada mühim olan şu römorkun, bakın şimdi şu çizginin olduğu yere bastırdım. Bu arabada mühim olan park ederken şu römorkun inceden de olsa fazladan da olsa fark etmiyor. Gireceğiniz istikamete sola çark gireceğim ya. Araba hafif sola dönük şu anda. Yani bu komple sağa dönük olsaydı bu çok aşırı işimizi zorlaştırdı. Mümkün olduğunca arabanın en arka kıç tarafını Gireceğiniz tarafa yönelik bırakırsanız daha güzel olur. Ondan sonrasında bu kafa, direksiyon hepsini unutun. Şurası sizin direksiyonunuz olacak. Burayı önce bir halletmeniz, istediğiniz kıvama getirmeniz lazım olacak. Ondan sonra arabayı halletmeye çalışacaksınız. Dediğim gibi şimdi ona geçelim. Onu bir hale yola koyalım. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi bunun belirli bir formülü yok. Normal tırlar gibi tersine çevir, düzüne çevir değil. Bak az daha ileri alayım arabayı. Bak şimdi. Bak şimdi. Ortadaki tekeri görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yamuklaştırdım. Şimdi bakın. Burada benim baktığım yer römorkun en arkası. En önü ve kamyonun en arkası. Ben şu anda oraya bakıyorum. Şimdi burayı bakın. Ve bu arabayla böyle geri geri park ederken çok ciddi yavaş davranmanız lazım. Çünkü yavaş davranmazsanız araba direkt katlanıyor. Buna hiç acele ettirmeyeceksiniz. Yavaş davranacaksınız. Burada hissiyatlarla bak şu an bakıyorum. Biraz fazla açıyoruz kafayı. Biraz daha az açmamız lazım. Şimdi bak ortayı düzeltmem lazım. Ortayı düzeltmem lazım. Çünkü bak bir de arabayı sola katladım ya. Şöyle benden tavsiye, tıra işe başlayacak bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Arabayı bir yere geri geri girecekseniz sola katlayarak girin. Şöyle bir çevirdiğinizde arabanın arkası nereye geliyor onu görebiliyorsunuz. Eğer sağa katlayarak görürseniz bakın aynadan ben o arabanın arkasını göremiyorum. Ama şöyle yaptığımda arabanın arkası nereye basıyor görebiliyorum. Ve dediğim gibi şu an kamyonu unutacağız. Sadece römorku ben yönlendirmeye uğraşıyorum. Römorku elimle sürüyormuş gibi bir hissiyat. Bak şu an bu geldi. Yörüngeye geldi. Hatta biraz fazla bile geldi. Şu an ben kamyonu şöyle açarak orta tekerleği düzelteceğim. Bakın düzeldi. Tam düz yapamam. Tam düz yapmamam gerekiyor. Tam düz yaparsam L şeklinde römorku ve arabanın götünü içeri atamam. O yüzden bu düzeltme yeter. Şimdi tam tersine kıracağım. Böyle gelmem lazım. Bakın böyle geliyorum. Römork şu an buradan böyle görebiliyorum. O yüzden dedim size sola katlayın arabayı. Bak römork böyle devam ederse buradaki rafa girecek. O yüzden azıcık düzelteceğim. Bak düzeltme olayına bak şimdi. Düzeltme olayımızda hafif ileri alıyorum. Hafif ileri alıyorum. Şimdi bu pozisyonda geri gelirsem, bu arada bu tarafa da dikkat etmek lazım. Bu tarafta da şeyler var. Böyle devam edersem gene fazla katlandı ortası. Şimdi bakın orta tekeri düzelteceğim. Bak orta tekeri biraz düzelttim. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bakın. Şimdi bak böyle düzelterek bu pozisyon bu araba için çok ideal olacak. Şimdi tamamen kırmam lazım. Dediğim gibi hem arabanın kıçını, bir yandan da burayı bu kor noktaya bakmam lazım. Hem arabanın kıçını hem de römorku içeri bir yandan itiklemem lazım. Tam L şeklinde yapamam. Bak şu anda araba diğer yöne döndü. Orta aks. İnşallah görebiliyorsunuzdur güzel açıyla. Bu bana pek yeterli değil. Böyle devam edersem ortadaki ok Fren lambalarını kıracak. O yüzden hatta şu aynı şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak bu biraz dayanmak üzere. Çok hafif daha gideceğim bu kamerayla. Yeterli. Daha gidemem. Şimdi bu orta oku benim istediğim yöne çevirmem lazım. Direksiyonu ters çeviriyorum. Biraz daha ileri gidiyorum. Bakın, bakın orta oku görüyor musunuz? Bak hiçbir şey kımıldamıyor. Sadece bak römork hiç kımıldamıyor. Orta oka bak. Sadece orta ok değişiyor. Bir yandan da şu önü vurmayalım. Şu aynadan bakayım. Bak orta ok tam istediğim pozisyonda düzeldi. Şimdi tekrar geri geliyorum. Böyle geri geliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Ya dediğim gibi bunun bir mantığı yok. Bunu sen hissedeceksin. Arabanın pozisyonuna göre sürekli şekil alman gerekiyor. Bak şimdi böyle devam edersem bu benim istediğim çizgide gidecek. Biraz daha böyle gidip düzeltmem lazım. Dediğim gibi. Bak şimdi. Bak şimdi ters istikamete açıyorum. Bak görüyorsunuzdur umarım güzel. Ters istikamette açtım. O arka teker şimdi römorkun tam böyle istediğim şeye giriyor. Raya giriyor bak. O çizgiye giriyor. Bakın. Burası bir de biraz daha zor bir park alanı. Bak şimdi diyelim orası girmedi. Diyelim orası girmedi ve ben bu arabayı çok fazla açtım. Bak şimdi. Şu römorkla kamyonun açısı çok fazla olmaması lazım. O zaman toplaması daha zor olur. Ben en başta dediğim gibi römorkun en arkasına, en önüne ve kamyonun en arkasına bakacaksınız. Üçünü birbirine koordine etmeye uğraşacaksınız. Bak şimdi. Diyelim fazla açtım. Düzeltmeye bak şimdi. Bak aradaki açıyı nasıl kapatıyorum bak. Tam ters istikamete döndürüyorum arabayı. Pat. Bak araba tam istediğim bak dümdüz oldu. Gördün mü? Böyle bu şekilde gireceksin. Aynen böyle. Bura dediğim gibi biraz zor bir parkur. Ama buradan da daha güzel yerde gösteremezdim bunu. Bak şimdi şu an böyle bu şekilde istediğim noktada istediğim noktaya milimetrik ben bu şeyi soktum. Dediğim gibi en önemlisi bu işin, ben ilk geldiğimde çok aşırı acele ediyordum ilk bu işi öğrenirken. Bunu böyle acele edersen bu römorku katlarsın. Bak şimdi ne yapacağım, bak şimdi. Şimdi bunu buraya soktum. Dümdüz geri gitmeyi göstereyim bak. Dümdüz geri gitme bak şimdi. Araba şu an düz mü? Bak milimetrik düzelteyim arabayı. Bak. Araba şimdi dümdüz. Bak şimdi dümdüz. Bak şimdi. Direksiyonum da dümdüz. Bak şimdi direksiyon da dümdüz. Görebiliyorsunuzdur umarım. Araba da dümdüz. Bak ben sadece hiçbir şey yapmadan geri gideceğim. Bak şimdi ne olacak. Bak. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bak bir müddet sonra bak römork yörüngeden çıktı. Gördünüz mü? İşte bu arabanın handikapı burası arkadaşlar. Bu arabayı yörüngede tutman için o durmadan direksiyonla oynaman gerekiyor. Onu da nasıl oynayacağım bak hemen göstereyim. Dediğim gibi şu arabayla römorkun açısını fazla oynamadan böyle dümdüz geri gelmek istiyorsanız bak nasıl geri geliyorum bak.
Bak görüyor musun? Aynadan gidiyorum. Gidecek tabii canım.
Bir de böyle yani.
Bak nasıl geri geliyorum, gördün mü? Bak. Aynen böyle. Bak arabayı çok açmayacaksın. Çok şey yapmayacaksın. Ben önceden yeni alıştığımda bu kadar hızlı da geri gidemiyordum. Şimdi normal gidebiliyorsun. Ama dediğim gibi sen önce römorkun en arkasını, en önünü ve kamyonun kıç tarafını izlemen lazım. Bak aynaya bakıyoruz diye hemen kaçırdık yörüngeden. Ama hemen geri topladım. Gördün? Bak şimdi römorku az daha sağa doğru vereyim hatta. Şöyle bak, görüyor musun? Ya bu tam dediğim gibi bir taktiği yok bunun. Bunu arabayı da sağ sol yaparken bir yere takıyor musun ona bakman lazım. O çok önemli bir şey. Böyle dümdüz geri gitmek de böyle bir şey yani arkadaş. Yani umarım sana faydalı olmuştur. En arkaya gidip de vurmayalım. Bu arabayı park etmek bu şekilde. Bu araba normal tır 18.75 uzunluğu, bu araba 20 metre. Tam küsuratını da bilmiyorum. 20 metre. Bu araba normal tırlara göre, bildiğimiz Türkiye'deki tırlara göre biraz daha dar alanda dönüş açıları daha kolay oluyor. Ama bunu sürmesi de çok zor. Dediğim gibi bak geri geri geldiğinizde bak fazla arabayı açmayacaksın. Çok bak direksiyondan şöyle oynayacaksın sürekli bak. Böyle. Ama öyle kafana göre değil. Araba ne tarafa açılıyorsa o tarafın tersine oynayacaksın. Anladın? Dümdüz geri gelmek istiyorsan da arabanın götünü diyelim sola yanaştırmak istiyorsan önce arabayı bir sola atacağım böyle. Bak. Bak gördün mü? Ben en arka römorkun kafasına ve arabanın götüne bakıyorum. Bak şu an biraz daha geri gidersem römorkun götü arabanın geldiği yere gelecek. Bak şimdi. Bak gördün. Şimdi hop topluyorum. Bak topladım, gördün. Bak dediğim gibi bunu yapamayacak adam olmaz. Bu o kadar zor bir şey değil. Buradaki püf nokta yavaş olacaksın. Acele etmeyeceksin. Bu işi herkes yapar. Bu çok zor bir şey değil. Biz de anamızın karnında öğrenmedik. Ben abi öne belki bir ay, 1,5 ay buraya girmeye uğraştım. Ben dedim imkansız. Hatta beni ilk buraya işe aldıklarında dediler ki şu römorkla bir geri gel. İnan 10 metre geri dümdüz getiremedim arabayı. Ben hiç bilmiyordum. Öğrendim. Oldu. Çok zor bir şey değil yapmak. Bunu dediğim gibi panik yapmadan arabayı çok yavaş bir şekilde bak şimdi. Dediğim gibi çok açmayacaksın. O römorkun en arkasıyla arabanın götünü çok açmayacaksın. Çok açarsan bak. Bak azıcık açılıyor, hemen gidiyorum o tarafa. Böyle devam edersem öbür tarafa kayacak. Şimdi düzeltiyorum bak. Gördün? Bu görüntüleri, bu düz geri geldiğim görüntüleri biraz daha hızlandırırsan zaten ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsın. Umarım sana yardımcı olabilmişizdir. Allah yardımcın olsun. İnşallah başarırsın da ehliyetini alırsın. Bu arabayı park etmek bu şekilde. Elimden geldiğince böyle anlattım. Umarım etkili olmuştur. İzleyen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar da şimdiden sağ olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bu da bizim iş arkadaşı. Şimdi buraya geri geri girecek. Onu da çekeyim dedim. Bak şimdi bu adam nasıl geri geri gelecek. Bak şimdi arabayı düzeltiyor. Bu götü bak sokmak istediği yere şekillendirdi. Bak hafif ucu olsun dedim ya, bak ucu oldu. Şimdi bak direksiyon ters kırıyor. Bak çok yavaş hareket ediyor. Bak toplaya toplaya nazik bir şekilde. Adam şimdi geliyor bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl isterse adam kafayı düşünmüyor. Adam sadece şu ortadaki aksı şeyin peşinde. Ortadaki aksla yönlendiriyor adam. Böyle bak bunun yanına doğru böyle gelecek şimdi bak. Bak şimdi bak yaklaştıkça yaklaştıkça bak şimdi bak. Bak kafaya bak ne yapıyor. Bak kafa içeri girdi. Kafanın kıçı içeri girdi. Şimdi o ortadaki aksı düzeltiyor bak. Kafanın kıçını içeri sokarak. Bak aynen böyle. Bak hep mümkün olduğunca arabanın bu üç tarafını da birbirine koordine ediyor. Şimdi öne alacak. Sonra dümdüz yapacak onu. Bak şimdi. Bak buraya ne kadar yakın yaklaştı bak. Bak hep arabanın kıçını romorkun kafasıyla koordineli bir şekilde dans ettiriyor bak. Dümdüz gelecek bak şimdi. <coughs> Bu kadar. Bak dümdüz bir şekilde park etti. Olay budur. Bu da böyle bir şeydi.